Merhaba arkadaşlar, ben Selçuk Özkan. Bugün sizlerle simental ve şarole buzağımız hakkında konuşacağız. Gördüğünüz üzere bu buzağımız daha geçen gün doğdu. 2-3 günlük. Bu buzağımız ise bir aylık. Fakat cüsselerini görüyorsunuz. Çok hızlı bir gelişim sağlıyor. Direkt etlendi. Ya, ahırımızda bu aralar hayvanlarımızı dışarı çıkartamıyoruz. Bundan kaynaklı sinek sarıyor. Bu da hiç hoşuma gitmiyor. Buzağıma böyle safkan belirtisi göstermiyor demişlerdi. Komple alaca olmasına gerek yok bildiğiniz üzere buzağların. Zaten etçi bir buzağı. Babasının da sadece kafası beyazdı hatırladığım kadarıyla. Sadece adını hatırlamıyorum. Annesinin de gördüğünüz üzere sadece kafası beyaz. Annesi şıp demiş, burnundan düşürmüş. Bakın aynı annesi gibi kafası beyaz. Şimdi arkadaşlar şu tarz sorular gelmişti bana. Direkt şöyle bir dakika bir oturayım. Geniş çaplı bir konuşalım sizle bu konuyu. Hem de biraz buzağımızı seyredelim. Şimdi arkadaşlar bana sormuştunuz ki işte melez buzağdan damızlık olmaz. Neden damızlık olarak ayırıyorsun? Şimdi arkadaşlar melez buzağdan evet damızlık olmaz. Bu konuda haklısınız. Fakat damızlık olarak ayırma sebebim şudur ki oğlum. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz üzere bu jerseylerin arka kısımları küçük oluyor. Ve bunları veterinerler tuttururken ciddi hasar veriyorlar onlara. Zaten düvelerde de ciddi sorun oluyor. Yani tosun olması düvelerde de bir kıdım daha iyi olacağını düşünüyorum. Niye doğan buzağının küçük doğmasını istiyoruz? Kalktı kızım ayağa. Şöyle de göstereyim arkadaşlar şöyle buzağı. Bunların et yapısıyla ilgili de videonun sonuna doğru konuşacağım. Fakat şimdi damızlık olayını çözmek istiyorum. Çünkü ciddi bir soru gelmişti bununla ilgili. Yani arkadaşlar bu benim şu ana kadar gördüğüm, bazen safkan buzağları da gördüm. Hani F7'ye kadar ulaşmış ineklerin buzağlarını da gördüm. Fakat onların buzağlarından falan çok kalın ve iri bir buzağı. Hani gerçekten şimdi soracaksınız peki neden bu buzağı işte Şarolle'de 60 kilo doğmuştu. Bu buzağı Şarolle'den yüksekse neden 60 kilo değil diye. Arkadaşlar ben şunu fark ettim. Buzağı mesela Şarole doğduğunda çok etli bir hayvan olarak doğmuştu. Zaten şu anda da belli oluyor arka ayaklarının kalınlığı falan etli olmasını. Fakat bu buzağı çok ince ve cılız doğdu. Hani ince yapısı, narin yapısı vardı. Biraz uzundu bu buzağımız. Şimdi Şarole kadar et dönmemesinin sebebi, kilogram dönmemesinin sebebi, kilogram almaması, kilogram olarak yüksek gelmemesinin sebebi buydu. Şimdi bu buzağı çok şahane bir buzağı olarak gözüme geliyor. Niye? Hem kasa olarak uzun, limuzinler gibi uzun. Ayak olarak da Holsteinler gibi yüksek bir buzağı. Şu sineklerin olması da hiç hoşuma gitmiyor arkadaşlar. Bildiğiniz üzere kara sinek buzağlarda hastalık yapan bir şey. İnşallah bir sıkıntı çıkmaz. Hayvanlarımızı zaten birkaç gün sonra dışarı çayırlarımıza bırakacağız. Simental hayvanımız gebe diye bırakamıyorduk çayırlarımıza.
Yani arkadaşlar bunu damızlık olarak ayırma sebebim bu. Yani daha önce hiç bu tarz geniş kasalı ve uzun bir hayvana şahit olmamıştım. Ha işte buna şahit oldum. Bunu bu yüzden damızlık olarak ayırmayı düşünüyorum. Hem de suni tohumlama derdim kalsın istemiyorum. Annesinin anaçlık kabiliyeti çok yüksek ve şu anda da annesinin sütü gitgide artıyor. Annesinin sütüyle ilgili de paylaşımlar yapacağım. Değil mi oğlum? Arkadaşlar burnundaki işte siyah siyah şeyler gözüküyor. Onlar aslında burnu pembe. Fakat zaten annesi melez olduğu için biraz ondan kaynaklı siyahlık var. Bir de doğum esnasında ciddi zorluk çektiği için burnunda hafif bir yaralanma olmuş. Zaten çok zorlattı bizi eşek sıpası. Şimdi gelelim. Bu buzağının da yüksekliğini göstereceğim. Kaldıracağım birazdan. Şu an yatıyor. Keyfini bozmak istemiyorum. Sınırsız bir şekilde süt içiyor. Tamamen doyana kadar süt içiyoruz buna. Damızlık aday olacağı için. Şimdi arkadaşlar Şarolle'nin şöyle but kısmını görüyorsunuz. Aha bak. Şöyle göstereyim hatta. Şu but yapısına bakın arkadaşlar. Çok kalın, iri, geniş bir but yapısına sahip. Sırt yapısı şöyle göstereyim. Tamamen dümdüz ve etli. Şöyle arka yapısı. Yani gayet güzel bir buzağı. Yani şimdi Şarole'nin o et yapısına sahip fakat bunda hele o et yapısı yok. Bununki de o et yapısı gelişecek. Ah şöyle tam önüme geldi. Şöyle tam göstereyim. Yani şu kalça yapısına bakın arkadaşlar. Bir simental bir aylık buzağda bu kalça yapısını yakalamamız çok zor. Zaten baksanıza bıngıl bıngıl. Dur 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 dur. Tamam, özür dilerim. Belçika mavisi buzağımdaydı bu şey, bu özellik. Yükseklik olarak da ciddi bir yüksekliğe ulaştı. Şöyle gösterebilirim. Benim cep hizam ve cep hizama şu şekilde görüyorsunuz. Tam cep hizama geliyor. Jersey düvemi kestiremedik arkadaşlar. Kasap gelmeyecekmiş. Yani işte onunla ilgili de biz bir şeyler düşüneceğiz. Hemen zaten görüyorsunuz yanında Jersey ineği. Onun boyutlarında hemen hemen iri cüsseli bir hayvan. Biz kesip dağıtmayı düşünüyoruz. Bununla ilgili de çok soru gelmişti. Niye kestiriyorsun falan filan diye. Bunu daha önceki videolarda söylemiştim. Ahırımdaki en kötü hayvanın bu olduğunu düşündüm ve bunun için biraz da huysuz kendisi. Çok asabi arkadaşlar. Böyle yanına gidince falan boynuz sallıyor. Boynuzları da ciddi tehlikeli. Bir de şöyle bakıldığında et alma olasılığı biraz daha yüksekti. Şuraları görüyorsunuz değil mi? Şuraları şişirdi. Bundan kaynaklı bunu seçtik. Evet oğlum sen biraz kalkarsan seni bir gösterelim. Gel kalk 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 kalk. Hop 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 hop. Kalk bakalım oğlum. Aferin oğluma. Şimdi arkadaşlar şöyle biraz uzaklaşacağım. Hı. Bakın arkadaşlar. Dediğimde haksız mıymışım? Doğalı 2-3 gün oldu ve hemen kalınlaştı buzağı. Kemikleri zaten ok bak şarole kadar kemikleri kalın değil. Ama yükseklik olarak neredeyse şarole kadar yüksek ve çok uzun bir hayvan.
Ki kamburiyeti de şu anda şeyden kaynaklı, bu doğumdan kaynaklı. Renkle ilgili şeyler söylemiştin işte, safkan buzağlar o renkte olmazlar. Arkadaşlar gördüğünüz üzere kırmızı. Şöyle de gösterebilirim. Açık tonlu bir kırmızılığı var. Kafasında beyazlık var. Melez hayvan. Çok kaliteli bir buzağı arkadaşlar. Çok kaliteli bir tosun adayı olacağını düşünüyorum. Geç kızım, geç oğlum yanına. Heh. Şu şekilde yüksekliklerine de bakabilirsiniz arkadaşlar. Hatta şurada tam gözükmüyor. Şöyle göstereyim ben. Şunun arkasından göstereyim. Heh. Şu kadar mesafe var arkadaşlar arasında. 3-4 santim bir yükseklik var. Bu buzağımız daha etli olduğu için daha canlı gözüküyor. Oy maşallah kızıma, maşallah maşallah maşallah. Arkadaşlar şu ayak yapısını görüyorsunuz. Arka ayakları inceden uzun, ön ayakları inceden uzun. Vücut sallı ve uzun. Damızlık olarak gerçekten ciddi bir damızlık adaylığı görüyorum o boğada. Ondan kaynaklı onu ayıracağım. Zaten bu hayvanlarıma da fazla suni tohumlamaya zorlamak istemiyorum. Suni tohumlama hayvanın ömründen çalıyor. Bunu siz de biliyor olmalısınız. Şu tarz bir bud yapısı olsa çok daha güzel olabilir. Bud yapısı böyle aşağı doğru ve kalın. Yani arkadaşlar, Şimdi arasındaki farkı siz söyleyin. Şu F3 Şarole. Bu F2 simental. Arasındakine bakın arkadaşlar. Yükseklik. Şimdi bu dişi, bu erkek arkadaşlar. Ama ben şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Bu erkek bu dişiyi çok rahat bir şekilde geçecektir. Bunu nereden söylüyorum? Arkadaşlar ciddi bir et alımı oldu. Hani doğduktan sonra ciddi bir kendini toparladı. Bir canlandı buzağı. Kafası mafası da küçük buna göre. Ama bunlar da zamanla büyüteceğini düşünüyorum. Süt içmeyi zaten sorunsuz bir şekilde hallediyoruz. Sınırsız içiyor sütünü. Doğar doğmaz göbek bağına tentürdiyotladık. Bu çok önemli bir mevzu. Arkadaşlar ben buzağlarımı özellikle damızlık olarak ayıracak buzağlarımı aşı yapmıyorum. Ya o kadar arkadaşlar, hele o kadar küçük ki daha geçen gün doğdu. Ayaklarındaki bak, ayakları bile tam dik duramıyor, düz duramıyor, dengesi bozuluyor. Kusura bakmayın. İneğimizi de biraz anaçlık yapmak istiyor. Ayağa kalktığı zaman hemen paniğe kapılıyor, buzağım düşecek diye korkuyor. Annesinin de sütü gayet iyi. Daha ayrıntılı bir videonu da çekeceğim. Şu an önlerinde ne var? Şu an önlerinde, ki bunu da soracaksınızdır biliyorum. Bakın arkadaşlar, önlerinde kuzu yoncası diye tabir edilen yonca var. Hani şu tamamen şu içerisindeki yaprak yapısına bakın arkadaşlar. Yani gidip tamamen işte sap yonca alıp ucuza alıp yem karmada karıştırmıyorum. Protein değeri yüksek olsun diye. Bu konuda paraya kıyıyoruz arkadaşlar. Niye protein değeri yüksek oldu mu yemle aynı oluyor. Şuna bakın arkadaşlar. Gördüğünüz üzere içi hep yaprak. Oğlum dur. Önündeki bu yem buna ait. Bunu buraya yeni aldığımız için öyle duruyor. O yemi hemen şuraya çekeceğiz. Şuraya çekmemiz gerekiyor. Şuraya çekeceğiz ki bu hayvanımız yesin. Ama bu yemeyecek. Niye? Damızlık olarak ayıracağız bunu.
Herhangi bir GDO'lu ürün tüketmesini istemiyoruz. Tamamen doğal bir şekilde beslenecek. Yani arkadaşlar demek istediğimi umarım anlamışsınızdır. Yani komple alıcı olmasına gerek yok bir simentalin. Simentalin simental olan yapan özellikleri yüksekliği ve uzunluğudur. Erken gelişimidir. Hani bir yaşındaki bir tosunu iyi bakılıp beslendiğinde 2 yaşındaki bir tosun gibi gösteriyor kendini. Yani zaten 2 yaşına kadar bir tosunu saklarsanız bir tonun üstüne gelir simentaller. Yani ben bu buzağıya gerçekten hayran kaldım. Siz de maşallah deyin. Ben de çok çok maşallah diyorum. Nazar değmesin buzağıma. Yani gerçekten kaliteli bir buzağı. Evet arkadaşlar, anlatmak istediğim bunlardı. Sizin de sorularınız varsa veya çekmek istediğim videolar varsa bunu yorumlar kısmında bana belirtirseniz çok çok iyi olur. Bu tarz videoları daha fazla çekerim ve sorularınızı daha fazla cevaplayabilirim. Instagram adresimi bırakacağım arkadaşlar açıklama kısmında. Oradan beni takip etmeyi unutmayın. Şimdilik beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup beğenirseniz, yorum yaparsanız ben de gerçekten çok memnun olurum. Hani çünkü artık 4000 saatin üstüne çıktık ve 1000 abone olamadık. Yani para kazanmam açılamadı. 1000 abone olunca para kazanmam açılacak. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Beni tekrar izlediğiniz için teşekkür ederim.